Arkadaşlar sabahtan beri Orhan abimiz, yani DS desem tanırsınız zaten. Şöyle göstereyim. Sabahtan beri şu mesaj geliyor bana. Size de geliyordur yani. Bana mesaj atıp duruyor. DS abiniz mesaj atıp duruyor bize. Bunlar mesela.
Ben ölmek istemiyorum. Hadi açın lan. Hadi. Hadi açsın. Ananı satayım. Go, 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 go. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Ya arkadaşlar bunu isteyen var mı? Yoruma yazsın. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu R D S D S dediğim DS. Bunun tam da gözü de kırmızı oluyordu aslında, biliyorsunuz. Arkadaşlar bu da Tiki. DS'nin arkadaşı yani. Tanıyorsunuz umarım. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Bunları isterseniz. Hoşça kalın.